Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ihalemizin adı Gevaş İlçesi Kaldırım ve Aydınlatma Yapım İşi. Komisyon üyelerini atadıktan sonra ihalemize başlıyoruz. Toplamda 2 adet istekli e-teklif vermiş bulunmakta. Teklifleri elektronik ortamda açıyoruz. Tekliflerimiz açıldı. Birinci isteklimiz Hakan Temizlik Kuyumculuk İnşaat Limited Şirketi ve Ata Hasan Taşımacılık Gıda Ticaret Limited Şirketi ortak girişim. Hakan Temizlik, Ata Hasan Taşımacılık. Firmanın sunmuş olduğu teklif 685.426 lira 63 kuruş. 685.426 lira 63 kuruş. Bu firma teminatı e-teminat olarak sunmuştur. 01.11.2021 tarihine kadar geçerli. Evet, Ata Hasan'ın yeterlik bilgi tablosuna ilişkin imza sürküleri var. Ticaret Gazetesi bilgileri var. Teminatın ayırt edici numarası var. EKAB'a kayıtlı iş deneyim belgesi bilgileri var. Hakan Temizliğin yeterlik bilgileri tablosuna ilişkin imza sürküleri var. Ticaret Gazetesi bilgileri var. EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgileri var.
Evet, iş ortaklığı beyannamesine bakıyoruz. Evet, Hakan Temizlik %51, Ata Hasan %49 oranla ortaklık beyannameleri var. İkinci isteklimiz Hakan Kandaşoğlu. Hakan Kandaşoğlu. Firmanın sunmuş olduğu teklif 718.021 lira 77 kuruş. 718.021 lira 77 kuruş. Bu firma da teminatı e-teminat olarak sunmuştur. 01.03.2021 tarihine kadar geçerli. Firmanın yeterlik bilgileri tablosuna ilişkin imza beyannamesi bilgileri var. Ticaret gazetesi bilgileri var. Teminatın ayırt edici numarası var. İş deneyim olarak mezuniyet belgesi bilgileri var. İşimizin yaklaşık maliyetini açıklıyoruz. İşimizin yaklaşık maliyeti 813.011 lira 36 kuruş. 813.011 lira 36 kuruş.
Şimdi ise e-teminat miktarlarını kontrol ediyoruz. Hakan Temizlik ve Ata Hasan'ın teminat tutarı 30.000 TL. Hakan Kandaşoğlu'nun teminat tutarı 24.000 TL. Teminat tutarları yeterli. Birinci oturumumuz sonlanmıştır. İkinci oturumda gerekli incelemeler yapıldıktan sonra EKAP tarafından tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.